Ağlamanın, dövünmenin faydası yok kızım. Sen bu adamı seviyor musun? Seviyorsun. Ama olmayacağını biliyor musun? Onu da biliyorsun. <laughs> Sen de bahtsız kızsın ya. Böyle baht mı olur ya? Ay ben böyle bahtın da <laughs> baht baht diye diye. Baht? Baht mı? Olur mu ki? Olabilir. Niye olmasın? İnanır mı peki? İnanabilir. Denemek lazım. Başka çarem yok. Doğru. O zaman deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Saçma olmaz mı? Bir şey olmaz hadi. <laughs> Aman denemekten yoruldum. Neyse deneriz. Hemen sus hadi. Teyze. Teyze.
Hmm.
Teyze hoş kalk.
Hmm.
Kalk teyze hoş kalk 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 kalk.
Kız. Kız ne oldu? Kız yine ne oldu? Yine ne oldu? Hı? Bak sakın Bora deme. Vallahi ablamın bir yerlerine inecek.
Yok. Yok olmayacak o iş. Anladım ben onu. Sadece Bora'yı anlatması kaldı.
Artık anlatacağım bir şekilde. Bulacaksın bir yolunu. Bak Rüzgar elinde boşanma evrakıyla benim yanıma geldi. Evet. Ben ablama söylemedim evli olduğunuzu ha. Balon gibi şiştim kız. Kız balon gibi şiştim. Vallahi patlayacağım. Ne yapacağım, ne edeceğim? Vallahi şaşırdım ben ya.
Bora'yı kendimden uzaklaştıracağım teyze. Bak ben Rüzgar'dan boşansam bile ortada bir yalan var. Her an patlayabilir ya.
Ada ben diyorum ki sen Rüzgar'a geri mi dönsen? Sanki geri dönünce her şey hallolacakmış gibi geliyor bana.
Teyze.
Hı.
Teyze ben...
Ben üniversiteyi bitiremedim.
Ne?
Son sınıfta bıraktım.
Ne kız sen? Ne, ne diyorsun sen Ada, Ada ne diyorsun?
Rüzgar yeteneklerini keşfederken benim ona bakmam lazımdı.
Ay başıma gelenler.
Şimdi anladın mı neden Rüzgar'ı istemediğimi? Ona asla neden geri dönmek istemediğimi anladın mı şimdi? Ben ona aşık değildim teyze. Ben ona aşığım sandım. O da bu durumu tepe tepe kullandı. Kullandı beni o.
Kız sen ne diyorsun Ada?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bulamıyorum. İşin içinden çıkamıyorum.
Ada, sen aşıksın buraya değil mi? Hı? Aşıksın değil mi?
Öyle. Öyle teyze. Ama sevgim yetmiyor işte. Diyorum ki bahttan söz etsem, seni de beni de yakar desem. Hı? O zaman inanır, korkar belki, istemez ha?
Kız ben ne bileyim, benim aklım bana zor yetiyor zaten.
Benim de sevgim bahtıma yetmiyor. Ama ne yapacaksam Bora'yı korumak için yapacağım. Onu kendimden bile korumak için.
Oy benim kuzum, bir gel, bir gel teyzene, bir gel. Oy deme. Oy deme deme kuzum benim.
Ya. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.